Hadi geliyorum. Devam ediyor mu?
Aha. Şuradan başka konulara gidiyor.
Abi ya bir şey düşerse filmlerdeki bir yara, tövbe ya.
Yara yedim demek istiyorsun.
Yarasayı ben alacağım lan, besleyeceğim onu.
Ya burada uuu Yılmaz.
Ne?
Asıl mevzu burada başlıyor. Gel gel.
Hı, tepeye çıkacak o. Tepeye mi çıkıyor? Düşme.
Burada ikiye ayrılıyor.
Hadi sen odaya git, ben öbür odaya. Abi yerin altına gidiyor lan bu.
Bizim tarla.
Oğlum ya bir eski bir kabile varsa burada.
Olsun. Ne güzel.
Tikilerlerse.
Hayır.
Yarasalar göçe gitmiş galiba.
Gel gel. Hani nereye lan?
Nasıl aynı yere?
Ha.
<laughs> Oğlum kaybolmayalım.
Hayır hayır.
Engin orada bir taş var bak, görüyor musun? Üst üste.
Tamam işte. Benim buradan gelmiş şuradan.
Oğlum adamlar burada volüm içmiş lan.
Ha.
Bak şunlar da yarasa pisliğidir ha.
Hayır. Gel.
Bak burası da bir yere gidiyor.
Nereye?
Allah bilmiyorum, daracık. Uzun ince bir yoldayım gibi sanki.
Bir bakayım. Oda mı? Oda gibi mi?
Abi ben terledim lan. Artık korkudan mı sıcaktan mı? Havasızlıktan bence burada hava yok Engin. Oksijen yok Engin. Ne yarası var ne yaraması var.
Gel.
Bunlar ne desenli desenli. Yaldızlı yaldızlı Engin. Altın rengi var sanki. Olmuş. Engin.